Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Binance'da yeni listelenecek EDU Token Open Campus tokenini nasıl ön satışına katılabiliriz, nasıl bu tokeni ücretsiz olarak alabiliriz? Bu token daha hiçbir yerde listelenmedi arkadaşlar. Binance'da listelenecek ve diğer borsalara da yayılır bir anda zaten. Genelde bu şekilde oluyor zaten. Evet, şimdi öncelikle Binance'ın resmi duyurusu Twitter'da zaten görebiliyorsunuz. Binance burada kullanıcı adına da bakarsanız Binance fake değil arkadaşlar. Evet. Şimdi Open Campus hesabını takip edeceğiz Twitter'da. Sonra Binance'ı takip edeceğiz. Bunları takip ettim zaten. Ve bu gönderiyi retweet edeceğiz. Beğenelim ve retweet edelim arkadaşlar. Bu gönderiyi retweet ettikten sonra arkadaşlar. Daha sonra subscribe to Edu Launchpad diyor. Yani Launchpad'ine abone ol diyor. Onu olacağız. Sonra quiz'i dolduruyor. Quiz burada. Evet, quiz'e gelelim. Şimdi bunları yaptık. Quiz'e gelelim. Şartları kabul ediyor musunuz? Evet. Sosyal medya kullanıcı adınızın linki diyor. Twitter slash username diyor. Örnek diye. Şu şekilde yani benim kullanıcı adım temel_gln. Şu benim linkim oluyor arkadaşlar. Bunu kopyalayacağım. Buraya gireceğim. Bu kadar. Zaten burada da ilk sırada Binance'ın retweetini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet. Daha sonra inelim aşağı doğru. Diyor ki hangi segmente odaklanıyor diyor. Tabii ki eğitim arkadaşlar. Eğitimle alakalı. Aşağıdakilerden hangisi veya hangileri Open Campus yerel yardımcı program belirtici olarak planlanan işlevlerindendir? Hemen gelelim. Kendi sitesine diyor ki Open Campus toplulukların dünyada görmek istedikleri içeriği oluşturmalarına, sahiplenmelerine ve tanıtmalarına olanak tanıyan yeni bir protokol kullanarak eğitimcilerin katkılarından gelir elde etmelerini sağlayan bir projedir diyor. Ekosistemi, toplulukları, içerik oluşturucu ve hayırseverlerin buradan bağış yapabileceklerinden bahsediyor. Yani zincir üzerinde gelir var, içerik sahipliği var, yönetim var. Yönetim ve ödemeden şüpheliyim ama şu ikisi garanti var. Ben hepsini seçeceğim arkadaşlar. Yönetim ve ödeme. Ödeme yani bağış için kullanıyorlarsa veya gelir için de kullanıyorlarsa ödeme vardır. Yönetimde de kampüste insanları bir araya toplayıp yönetmeyi düşünüyorlarsa da yönetim de vardır. Ben hepsinin olacağını düşünüyorum ve bu şekilde quiz'i dolduruyorum. Evet, quiz'i doldurduk arkadaşlar. Diyor ki başarıyla gönderildi. İncelenecek. Evet, şimdi buradaki her şeyi yaptık. Retweet ettik, takip ettik. Quiz'i de doldurduk. Şimdi abone olacağız Launchpad'e. Evet, Launchpad linkini de açıklamaya koyacağım. Burada zaten Launchpad'e direkt ulaşabiliyorsunuz tıklayıp bu linkleri açıklamaya koyacağım. Token satışı başlıyor değerli kullanıcılar. Buradan katılım şartlarını hepsini okuyabilirsiniz. Açıklamaya bu linkleri koyacağım arkadaşlar. Şimdi buradan Launchpad kaydımızı da yapacağız. Şimdi buradan launchpad.binance.com.tr adresine girdiğimizde de hazırlık döneminde katılım 3 gün 18 saat sonra başlıyor diyor arkadaşlar. Katılım Open Campus diyor. BNB bakiyemizle katılabiliyoruz. Burada detaylarından bahsedecek zaten. Buradan ön satışa da katılıyoruz arkadaşlar. Onu da yaptıktan sonra katılımın ücretsiz olarak onaylanmış olacak. Yani ücretsiz olarak buradan bu çekilişe katılmış olacağız. Burada 10.000 dolarlık çekiliş yapıyorlar. Ona da katılmış olacak. Ekstra bir de elimizde BNB varsa o BNB'leri buraya verip oradan da ön satışa katılma şansı sağlayabiliriz. Ve oradan ön satıştan coin alabiliriz. Yani EDU token'i ön satış ile satın alabilirsiniz. Zaten Binance'da listelenen bir coin ilk çıktığında 40-50x garanti yiyor. Yani iyi bir para kazanabilirsiniz. Bu tarz ön satışlardan ve Binance etkinliklerinden en önce haberdar olabilmek için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bakın açıklamaya öncelikle Binance kayıtlı değilseniz Binance kayıt linki koydum, hemen kaydolun, kimlik doğrulayın, bu kadar. Daha sonra Twitter linkini koyacağım. Sonra kampüsün Launchpad linkini koyacağım. Bu şekilde hepsine kaydolacaksınız. Tüm detaylar linkte var. Takıldığınız yer olursa Telegram grubumuza bekleriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.